30 Ocak 2024 bim aktüel ürünlerinde gıda ürünleri, kahvaltılıklar ve biraz da abur cuburlar var. Hep birlikte inceleyelim bakalım neler geliyor resmi katalogdan. İçim yarım yağlı yoğurt 5 kilogramlık kovası 125 lira. Aknaz az yağlı beyaz peynir 2 kilogramlık kutusunda 179 TL. Kerem labne 700 gramlık kutusu 85 TL. Torku ayran 1 litrelik 22,50. İçim yarım yağlı süt 1 litrelik 19,50. Torku sade süt 200 mililitrelik altılı kutusu 45 TL. 30 Ocak 2024 bim indirimleri ve kampanyalarında Pınar İllaki sucuk 300 gramlık 120 TL, fermente et ürünü ısıl işlem görmüşlerden değil. Akasya markasından pilavlık bulgur 2,5 kilogramlık paketi 47,50. Bim indirimleri ve market alışverişi kampanyalarında Filiz yumurtalı bukle makarna 350 gram 19 TL. Hoş geldiniz takipçilerimiz, değerli dostlar. Destek olmak için lütfen beğen tuşuna dokunmayı ihmal etmeyelim. Abone değilseniz hala mutlaka abone ol butonuna da basın. 667 bin kişiye ulaşan dev ailemize sizler de katılın. Onur yarım yağlı dilimli tost peyniri 1 kilogramlık paketinde 159 lira. Gürsüt yarım yağlı tost peyniri 1,5 kilogramlık 219 TL. Bahçıvan yarım yağlı süzme peynir 1 kilogramlık kutusu 115 lirayken Dost'un bu kez yağlı sütü var, 1 litrelik kutusu 19,90. Activia laktozsuz yoğurt 400 gramlık probiyotik özellikli 36,50. Pınar açık büfe hindi sosis 430 gramlık kutusu 44,50. Sole margarin paketi 11 TL. Süperfresh mantı 1 kilogramlık dondurulmuş hazır ürünlerden 79,50. Süperfresh'in dondurulmuş patatesi büyük ambalajı arkadaşlar, bu 2,5 kilogramlık 150 TL. Karper üçgen peynir büyük boy 300 gramlık, içinde tam 24 tane böyle minik minik üçgen peynirler var 57,50. Dost çikolatalı süt 1 litrelik kutusunda 29 lira.
Torku Miniki süt 180 ml altılı kutusu 45 TL kakaolu olan. Ülker tam tahıllı bisküvi çikolata kremalı ya da sütlü kremalı üçlü paketi 27,50. İnternet bazen yavaş olabiliyor arkadaşlar. Ondan dolayı bağlantıda kopmalar olabilir ya da geçişlerde yavaşlamalar olabilir. O açıdan kusura bakmayın. Bizim elimizde olan bir şey değil. Fisko Birlik fındık kreması sütlü kakaolu 109 lira. M&M's şeker kaplı çikolatalı draje abur cuburlar arasında 16,50. Tayaş Minium karışık meyve sulu yumuşak şeker içinde 120 tane var 99 TL. Halley beyaz çikolata kaplı sandviç bisküvi 24,50. Çokomel marshmallow çilekli 180 gramlık 34,50. Ülker Taç susamlı çörek otlu kraker üçlü paketi 23 TL. Eti Pop Kek mini limonlu kek 30 tane var içerisinde 65 lira. Erpiliç dondurulmuş piliç kalçalı but 47,90. Tadelle 30 gramlık üçlü paketi 34,50 iken Eti çikolata 65 gramlık kare çikolata 15 TL. Eti Antep fıstıklı çikolatanın 60 gramlık kare çikolatası, bu da değerli dostlar 29 lira. Biskolata Pia çikolata kaplı limon dolgulu kek 100 gramlık 23,50. Biskolata Mood Hindistan cevizli kremalı bisküvi 27,50. Ülker Antep fıstıklı çikolata 65 gram 29 lira. Eti Karam 15 TL. Tadelle'nin bitter olanı var. Üçlü paketi 30'ar gramlık. Bunun da fiyatı aynı normal olanla 34,50. Biskolata Pia dolgulu kek 100 gram 23,50. Lupo çikolatalı kaplamalı portakal jöleli kek 29,50. Biskolata Mood 27,50. Twix çikolatalı karamelli bar 19,50. 30 Ocak BİM indirimlerinde resmi katalogda Eti Top Kek mini limonlu ya da haşhaşlı 21,75. Bifa kaplamalı sandviç kek 21,50. Yani internette biraz böyle yavaşlık var deyince sohbette, yorumlarda birçoğunuzdan aynı şikayet geldi. Demek ki genel bir yoğunluk mu var artık tatilden dolayı bilemedik. First meyve aromalı sakız var. Farklı tatlarda 12,50. Ülker kaplamasız fındık kremalı vanilyalı gofret var 17,25. Patiswiss portakallı krema dolgulu çikolata 49 lirayken Patiswiss çikolata kaplamalı portakal dilimi 80 gram 39,50.
Lupo çikolata kaplı kara orman meyveli kek 29,50 abur cuburlar arasında. Patiswiss çikolata kaplamalı portakal dilimi 39,50. Patiswiss portakallı krema dolgulu çikolata 240 gram 49 lirayken Eti Gong Pops mısır patlağı var. 110 gramlık her biri iki farklı lezzette 27 TL. Tüm ürünleri resmi katalogdan gerçek olarak doğru, dürüst yayıncılıkla sizlere haber vermeye çalışıyoruz. Desteklerinize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Konak bonbon şeker çeşitleri 37,50. Bu da arkadaşlar son üründü. Çok sağ olun, var olun. Sonraki yayında yeniden karşınızda olmak dileğiyle destekleriniz için ayrıca minnettarız. Bunu yeniden ifade ediyoruz. Ayrıca A101 aktüel ürünler, bim aktüel ürünler ve Şok Market aktüel ürünlerin yanı sıra Migros, Tarım Kredi Kooperatif marketlerde olduğu gibi farklı içerikleri de canlı yazan kısmımızda kanalımızda takip edebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.